Bir Hatıra. Le grade degrade. Ah gençlik! Tıpkı ezeli bir baharın ilk çiçekli günlerine benzer. Yeşil kırlar, kelebek dolu bahçeler, güzel kokular içinde serçelerin şen efsanelerini doymadan dinleyerek dolaşırız. İdealimizin rüyası bize hayat kışının fırtınalarını, karlarını, tipilerini hatırlatmaz. Ben işte bu hiç bitmez sanılan baharı İzmir'de geçirdim. 19 yaşındaydım. Galiba 15 sene evvel. Evet, seneler nasıl bir ok gölgesi gibi uçuyor. Meşrutiyetin bu hür, bu serbest günlerinden çok uzaktık. Lakin o eski, zalim idarenin ezici kahrını gafletim sayesinde hiç duymuyordum. Mersinli'deki mini mini evimde, kocaman çınar ağaçlarının hiç durmadan öten ninnileri içinde, kitapların dipsiz girdabına dalmış gitmiştim. Harici kainat umrumda değildi. Sözde felsefe feneriyle büyük bir hakikat bulacaktım. Heyhat! Şimdi bu masum hülyamı aklıma getirince nasıl acı acı gülüyorum. Bir kelimeyi, bir satırı, bir sözü haftalarca, aylarca düşünür, bir cümlenin altındaki var tevehhüm ettiğim gizli manayı bulmak için birçok geceler uyuyamazdım. Filozofların pek o kadar mana murad etmeden yumurtladığı fikirler bence bir ilahi nas gibiydi. Hatta romanlarda rast geldiğim ukalalıklar bile gözümden kaçmazdı. Onları da fişlere yazar, notlarımın arasına kordum. Bu ukalalıklardan biri beni tam 3 ay düşündürdü. Tam 105 gece gözüme uyku girmedi. Flaubert'in miydi, yoksa bir başkasının mı iyice hatırlayamıyorum. Le grade, degrade. Yani rütbe haysiyeti düşürür cümlesi. Bundan bir türlü mana çıkaramadım. Bilakis fikrimce rütbe insanı herkesin seviyesinden yukarı kaldırır, yükseltir, hatta sahibine hususi bir haysiyet verirdi. Artık başka kitap, gazete falan okuyamaz oldum. Her satırın altında manasını anlamadığım bu le grade, degrade cümlesi kararıyor, bir avuç istifham işaretinden yoğrulmuş sabit bir fikir gibi dimağımda düğümleniyordu. Sakin evimde oturamıyor, bulamadığım manayı arayarak tenha sahillerde, kalabalık caddelerde, dar sokaklarda serseri serseri dolaşıyordum. Bir meçhul, bir sır insana ne kadar ızdırap verir. Bahusus masum bir iman da olursa, bir gün yine deli gibi içimden le grade, degrade diye söylenerek hükümet konağının önünden geçiyordum. İsmimi işittim, döndüm. Bir de baktım ki Riyaziye muallimim, logaritmacı Hasan, askeri kıraathanesinin ta köşesinde bir sandalyeye kurulmuş nargilesini çekiyor. Nereye böyle?
Hiç diye kendimi topladım. Çok dalgınsın. Evet, gel otur da kahve iç bakalım. Dalgınlığın geçer, dedi. Gösterdiği sandalyeye iliştim. Kalıpsız fesini taş masanın üstüne koymuştu. Açık, yüksek alnında çok sık, çok kır saçları bir aslan yelesi gibi muntazam bir dağınıklıkla kabarıyordu. Parlak gözleriyle beni bir süzdü. Sana ne olmuş, dedi. Betin benzin solmuş. Hiç. Söyle söyle. 3 aydır küçük bir cümlenin manasını arıyorum da. Bulamıyorsun ha? Diye güldü. Evet, dedim. Başını salladı. İşte riyaziyeye çalışmamanın cezası. Dünyada ancak bir ilim vardır. O da riyaziyedir. Onu bilen her şeyi bilir. Başka ilimler hep safsatadır. Ben felsefeyle uğraşıyorum diye lafını kestim. Daha iyi ya. Bütün bütün atmasyon. Ispata muhtaç olmayan bir şey. O vakit ben de gençliğin boş gururuyla canlanmış, mutasip bir felsefe hamiyeti vardı. Bu küfür canımı sıktı. Vaka logaritmacının paradoksal bir adam olduğunu biliyordum. Ama yine kendimi tutamadım. Sen riyaziyecisin, dedim. Ama her cümlenin, her kelimenin manasını anlar mısın? Anlarım. Bence meçhul yoktur. Manasını ihata edemediğim bir söz olmaz mı? Olmaz. Pascal, Newton, Leibniz, Gauss, Auguste Comte. Daha sayayım mı? Hasılı dünyada ne kadar hakikate benzer müsbet bir şey meydana koymuş alim, filozof varsa, niçin hepsi riyaziyecidir? Çünkü fikirler mücerrettir. Dünyada hiçbir fikir yoktur ki riyaziyenin tecrit çerçevesinden hariç kalsın. Logaritmacı, hislerimizin işaretleri olan isimlerin, tabirlerin, hatta vasıfların şuurumuzda nasıl başlı başına bir mücerredat alemi teşkil ettiğini, bu alemin nazımı ancak riyazi mantık olduğunu uzun uzadıya anlatmaya başladı. Garson kahvemi getirdi. Yudum yudum içiyor, şuna benim cümlenin manasını bir sorayım diyordum. Nutkunu en coşkun yerinden kestim. Lögrat dögrat ne demektir hocam? Diye sordum. Lögrat dögrat, evet, rütbe tenzili kadrü haysiyeti mucip olur, değil mi? Fakat bundan ne anlıyorsun? Bayağı manasını anlıyorum işte. Rütbe haysiyeti bozar mı? Bozmaz mı? Bozar mı? Münakaşaya başladık. Logaritmacı evvela tabirleri tarif ettirmek istiyordu. Önce haysiyet kelimesini tarif edemeyen, hududunu çizemeyen kullanmamalıydı. Bana sorduğu suallere kendi cevap veriyordu. Mesela haysiyet, yani dignite diyordu. Büyük, küçük, alim, cahil, zengin, fakir, ali, adi, şah, geda, hırsız, uğursuz, hasılı herkesin kendi nefsine mahsus, hususi bir haysiyeti vardı. Bu haysiyetle yaşarsa gülünç olmaz. Bu şahsi haysiyet herkesin tabiatına o kadar girifttir ki, nasıl anlatayım? Mesela her hayvanın kendine mahsus şekli, tüyü, sesi gibi. Sarı gagalı beyaz bir kaz ne kadar tabii, ne kadar mantıkidir.
Ama şimdi bu kazın rengini yeşile boyasalar, gagasını ördek gagası gibi yassıltsalar ne tuhaf olur. Yahut fino köpeğinin kafasına bir çift eşek kulağı, gergedan boynuzu takılsa, kedi kişnetilse, at havlatılsa, düşün, mahluklar ne maskara olurlar. İşte insanlar da böyledir. Kendi içtimai seviyelerine, tabii mevkilerine uymayan bir vaziyet onlara ibram edildi mi, hemen düşer, rezil rüsva olurlar. Lafını, kıyaslarını, misallerini uzatıyor, eldiven gibi vücuda tıpatıp oturan elbiseler insanı nasıl güzelleştirirse, bol yahut küçük gelenlerde palyaçoya çevirdiğini söylüyordu. Ben dinliyordum. Mevki ile sahibinin arasında samimi bir münasebet bulunmazsa, vaziyetin çok gülünç olacağına pek akıl erdiremiyordu. Önümüzden atlı tramvaylar, arabalar, insanlar geçiyordu. Logaritmacı benim anlayışsızlığımı görünce yine mektepteki tavsiyelerini tekrarlamaya başladı. Ben artık yalnız dinler gibi davranıyor, yine cümlenin manasıyla dalga geçiyordum. Birden haykırdı. Bak işte. Ne? Diye gösterdiği tarafa döndüm. Sorduğun sözün canlı manası. Baktım. Salepçioğlu Hanı tarafından kır sakallı, şişmanca bir adam, arkasında iki üç zeybek sallana sallana geliyordu. Kim bu? Dikkatli bak. Pantolon azmanı koyu mavi dar bir çakşır, üstüne şık bir smokin giymişti. Başında ince, abani bir sarık vardı. Temiz bir işkence aletine benzeyen, gayet yüksek yakalı, beyaz gömleğinde boyunbağı yoktu. Gözlerinde altın gözlükler, göbeğinin üstünde kalın bir altın zincir. Sanki bir tarafa dokunmasın diye dikkatle vücudundan ayrı tuttuğu ağır tesbihi elinde kırıta kırıta yürüyordu. Kolları koltuklarının altında birer zaviye-i kaime hasıl edecek derecede kabarmıştı. Arkasındaki mahiyeti paltosunu, şemsiyesini, bastonunu taşıyordu. Kendimi tutamadım, pufkurdum. Ayol bu ne? Dikkatli bak. Bu küçük alay sallana süzüle önümüzden geçti. Abani sarıklının arkasındakiler taşıdıkları şeyleri mukaddes emanetlermiş gibi göğüsleri hizasında tutuyorlardı. Gülüyordum. Acaba bir apokurya şakası mıydı? Logaritmacı, gördün ya, dedi. Ne bu Allah aşkına? İzzet Holo'nun bir cinayeti. Anlamadım. Tekrar sordum. Ne cinayeti? Söyleyeyim, dedi. Bu adamcağız tarlalarının içinde kendi haberi olmadan büyük bir maden damarı çıkan cahil bir köylüdür. 7-8 sene evvel köyünde gayet tabii bir hayat geçiriyordu. Okuyup yazması yoktu. Ama gayet ciddi bir haysiyet sahibiydi. 5 vakit namazını kılar, sözü dinlenir, herkesten hürmet görürdü. Fakat kendi taksiratı haricinde parası çoğalınca çiftini çubuğunu bıraktı. Sık sık İzmir'e gelmeye alıştı. Sonra, sonra diye sabırsızlandım. Güldü.
Sonra nasıl olmuş bilmiyorum. Bir kolayını bulmuş, başkatip İzzet'e her sene turfanda üzüm falan filan göndermeye başlamış. İzzet'in işi yok. Tutmuş bu zavallı adama bol keseden bir miri miranlık rütbesi vermiş. Memiş Ağa birdenbire Memiş Paşa oluverince işte bu gördüğün vaziyete girdi. Şimdi İzmir'e geldi mi en açık havalarda bile arkasında ayrı ayrı paltosunu, bastonunu, şemsiyesini taşıyan uşaklarıyla "Ben paşayım, bana bakınız" der gibi kabara kabara dolaşır. Etrafından selam, temenna, hürmet, takdir dilenir. Ama görüyorsun ne acıklı ne gülünç bir hal. Logaritmacıya deminden sorduğum cümlenin manasını artık kendim yazmış gibi anlamıştım. Kafamdan velev ehemmiyetsiz olsun, bir meçhulün ağırlığı kalkınca o kadar ferahlamıştım ki, başka düşünülecek bir şey bulmak için Mersinli'deki mini mini evime döndüm. Büyük ağaçların ahenkli fısıltıları içinde yine kitaplarımın dipsiz girdabına daldım. Şimdi yeni zenginciklerimizin bazı komik muvazenesizliklerini duydukça yine bu cümleyi hatırlıyorum. Gayri ihtiyari le grad de grad diyorum. Gözümün önüne dar smokinli, mavi çuha çakşırlı, abani sarıklı Memiş Paşa'nın kabaran hayali geliyor.